Merhabalar gençler. Bu dersimizde İslam Medeniyetinin Doğuşu ünitesinin son kısmı olan İslam Kültür Medeniyet kısmını işleyeceğiz. Ama ben bu dersten önce size geçen hafta ne işlediğimizi şöyle bir kısa tekrar yaparak hatırlatmak istiyorum. Geçen hafta neyle başlamıştık gençler? Ne işlemiştik? Hadi kısa bir düşünün, sonra giriş yapalım. Evet gençler, geçen hafta Emeviler dönemiyle konumuza başlamıştık. Peki Emeviler Devleti'nin kurucusu kimdi? Muaviye'ydi. Peki nerede halifeliğini ilan etmişti Muaviye? Şam'da ilan etmişti. Aynen gençler. Muaviye döneminde İstanbul'u iki kez kuşatmışlardı. Ancak iklim şartları ve İstanbul'un surlarla çevrili olması sebeplerinden ötürü alınamamıştı, değil mi? Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan etmişti. Bu da halifeliği niye dönüştürmüştü? Demiştim ben bunu size. Hadi düşünün. Saltanata dönüştürmüştü. Değil mi gençler? Bu dönemde bizim bildiğimiz bir Kerbela olayı var. Kerbela olayı neydi? Muaviye'nin oğlu Yezid'in Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da öldürmesiyle birlikte Kerbela olayı gerçekleşiyordu. Değil mi gençler? Hazreti Hüseyin Kerbela denilen yerde şehit ediliyordu ve Kerbela olayı adı veriliyordu buna. Bu olay Müslümanlar arasındaki ayrılıkların kesinleşmesine neden olmuştu gençler. Peki Abdülmelik dönemiyle bizim hatırlamamız gereken şeyler neydi? 3 tane önemli şey vardı. En parlak dönem Abdülmelik dönemiydi. İlk İslam parası bu dönemde basılmıştı ve Arapça resmi dil haline bu dönemde gelmişti gençler, değil mi? İslam parasının ve Arapçanın resmi dil olması ne hareketlerini gösterecekti bize? Evet, ne hareketleriydi? Milliyetçilik hareketleriydi. Geçiyorum bu dönemde yapılan iki savaşa, Kadix ve Puvatya savaşlarıydı. Kadix Savaşı'yla neresi tamamen alınmıştı? İspanya alınmıştı gençler. Puvatya Savaşı ile de Müslümanların batıda ilerleyişi son bulmuştu. Değil mi gençler? Peki bizim bilmemiz gereken bir politika vardı Emevilerle ilgili. Bu politikanın ismi neydi? Aynen gençler, mevali politikasıydı. Neydi mevali politikası? Arap olan Müslümanları Arap olmayan Müslümanlardan üstün tutuyorlardı Emeviler. Bu politika ülke birliğini zedeliyordu ve İslam'ın yayılmasını yavaşlatıyordu. Değil mi gençler? Emevilerin yıkılış sebepleri arasında neler vardı? Müslümanlara mevali yani köle muamelesi yapmaları, fetihlerin durması, iç karışıklıkların artması, genişleyen sınırlar ve Abbasoğulları'nın Emeviler Devleti'ni yıkmasıyla birlikte Emeviler artık yıkılıyordu gençler.
Endülüs Emevi Devleti bizim neresi olarak bilmemiz gereken devletti? Evet, İspanya'da kurulmuş olan Müslüman devletti gençler. Bilim, sanat ve mimaride önemli gelişmeler göstermişlerdi. Kurtuba Medresesi ve Elhamra Sarayı Endülüs Emevi Devleti'ne ait iki önemli eserdi gençler. Biz bunları bilecektik. Geçiyorum Abbasilere. Kurucusu kimdi? Ebul Abbas'tı. Aynen. Başkent nereydi? Bağdat'tı değil mi gençler? Başkentimiz Bağdat'tı. En parlak dönem neresiydi? Harun Reşit dönemiydi. Abbasiler Emevilerin uyguladığı meval politikasını uyguluyorlar mıydı? Hayır, uygulamıyorlardı. Hangi anlayışı getirmişlerdi? Ümmetçi yani İslamcılık anlayışını getirmişlerdi. Daha sonra Türk-Abbasi ilişkilerine değinmiştik. Türk-Abbasi ilişkilerinde Talas Savaşı'na değinmiştik. Müslümanlar Talas Savaşı ile birlikte yavaş yavaş kitleler halinde Türkler Müslüman olmaya başlıyordu. Değil mi? İslamiyet'i seçiyorlardı. Avasım illeri ve Samarra şehirleri vardı bu dönemde. Avasım illeri neydi? Bizans sınırına Türk askerlerini yerleştiriyordu Abbasi Devleti. Biz bu şehirlere Avasım şehirleri diyorduk. Samarra neydi? Bağdat yakınlarına Türk aileleri için oluşturulan şehirdi gençler Samarra. Geçiyorum Tevaifül Mülük devletleri. Tevaifül Mülük neydi ya? Hatırlayanınız var mı? Abbasilerin zamanla gücünü kaybetmesi üzerine eyaletlere vali olarak gönderilen valilerin bağımsızlığını ilan etmesi üzerine ortaya çıkan devletlerde Tevaifül Mülük devletleri. Peki bizim bilmemiz gereken 4 tane Mısır'da kurulan Türk İslam devleti vardı. Kimdi bunlar? Tolunoğulları, Akşitler yani Ihşitler, Eyyubiler ve Memlüklerdi. Değil mi gençler? Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devleti. Akşitler Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk devletiydi. Hicaz dediğimiz yer neresiydi? Mekke ve Medine'ydi. Eyyubilerin kurucusu kimdi? Selahaddin Eyyubi'ydi. Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştı Selahaddin Eyyubi. Memlükler deyince aklımıza ne gelecekti? Memlükler Yavuz Sultan Selim döneminde Mercidabık ve Ridaniye savaşlarında yenerek Memlüklere Yavuz Sultan Selim son vermişti ve halifelik kime geçmişti artık? Osmanlı Devleti'ne geçmişti gençler. Tamam. Geçen hafta bunları işledik. Şimdi bunlarla birlikte artık yavaş yavaş biz bu üniteyi bitirmiştik ve kültür medeniyeti kısmına geçiyoruz gençler.
Hazreti Muhammed Medine'deki Mescid-i Nebevi'nin bir bölümünü eğitim amaçlı kullanmıştır gençler. Dört halife döneminde Küttab adı verilen ilk öğretim okulları açılmıştır. Dört halife döneminde ilk öğretim okulları açılmış. Bu okullar ise Küttab adını vermişlerdir gençler. Mescit ve camiler eğitim içinde kullanılmıştır İslamiyet döneminde gençler. Tamam. Beytül Hikme. Beytül Hikme'yi biz bir yerde daha duymuştuk. Abbasiler döneminde Halife Memun tarafından açılan medreseydi Beytül Hikme. Bunu bileceksiniz gençler, tamam mı? Bu eğitim kurumunda hadis, tefsir, siyer gibi dini yani nakli bilimlerin yanı sıra tıp, astronomi, felsefe, mantık, matematik gibi pozitif yani akli bilimlerde okutulmuştur. Yani Beytül Hikme deyince aklımıza sadece dini bilgilerin, dini bilimlerin okutulduğu bir medrese aklımıza gelmeyecek. Dininin yanında pozitif bilimlere de önem veren bir medrese aklımıza gelecek. Tamam mı gençler? Yunanca, Latince, Süryanice, Hintçe pek çok eser veren Arapçaya tercüme edilerek İslam medeniyetinin çağının en gelişmiş ve en ileri medeniyeti olmasını sağlamıştır Beytül Hikmeler gençler. Avrupa skolastik düşüncenin etkisiyle Orta Çağ karanlığını yaşarken İslam medeniyeti en parlak dönemini yaşamış ve ileride Avrupa'da Rönesans'ın başlamasına kapı açmışlardır gençler. Tamam. Geçiyorum. İslam medeniyetinde alimlere. Şimdi Endülüs, Bağdat ve Horasan Havzası olarak biz ayırdık İslam medeniyetini, İslam coğrafyasını. Endülüs Havzası'ndaki medreselere bakacağız ilk önce. Kurtuba ve Gırnata medreseleri. Tamam. Bağdat Havzası'ndaki medreseler Beytül Hikme ve Nizamiye medreseleri. Nizamiye medreseleri Selçuklular zamanında yapılmış. Biz bunu daha işlemedik. Daha sonra işleyeceğiz gençler, tamam. Horasan Havzası'ndaki medreseler Nişabur Medresesi, Belh Medresesi, Semerkant Medresesi ve Uluğ Bey Medreseleri gençler. Endülüs Havzası'ndaki bilim adamlarına bakalım hadi. Endülüslü Zehravi, İbni Rüşd, İbni Haldun. Bağdat Havzası'ndaki bilim adamları Harezmi, Kindi, Fergani, Belhi, Harrani, Razi ve Bettani'dir gençler. Tamam. Horasan Havzası'ndaki bilim adamlarına bakalım. Ömer Hayyam, İsfirazi, Yusuf Has Hacip, Farabi, İbn Sina ve İmam Gazali gençler. Bunların birçoğunu siz zaten daha öncesinde duymuşsunuzdur. Bunların birkaçına, önemli olanlarına MEP kitabında değindiklerine şimdi sizle birazcık değineceğiz gençler.
Farabi 870 ile 950 yılları arasında yaşamış bir bilim adamıdır gençler. Felsefe ve mantık alanındaki çalışmaları nedeniyle Aristo'dan sonra ikinci öğretmen yani Muallimi Sani lakabıyla anılmıştır gençler. Hemen altını çizelim. Farabi için ikinci öğretmen yani Muallimi Sani lakabı kullanılmıştır gençler. Avrupa'da Alfarabius olarak tanınır gençler. İlk İslam siyaset felsefecisi olarak başta İbn Rüşd olmak üzere tüm İslam felsefecilerini etkilemiş gençler. Felsefede kavramları tahlili yani analitik, terkibi yani sentetik olarak ikiye ayırmış ve bu konuda Leibniz ve Kant'a öncülük etmiştir. Ruh hastalarının tedavisinde kullanılmak üzere kanun, rübab ve ut çalgılarını yapmıştır Farabi gençler. Tamam mıyız? Bizim sadece burada bilmemiz gereken en önemli şey ikinci öğretmen yani Muallimi Sani lakabını kullanması gençler. Geçiyorum diğer bilim adamlarımıza. İbni Sina 980 ile 1137 yılları arasında yaşamıştır gençler. Tıp alanında yazdığı El Kanun Fit Tıp Batı'da 600 yıl ders kitabı olarak okutulmuştur gençler. İbn Sina deyince aklımıza en önemli eserlerinden biri olan El Kanun Fit Tıp gelecek gençler. Tıp alanında yazmıştır bu kitabı. Batı'da 600 yıl ders kitabı olarak okutulmuştur gençler. Batı'da tıbbın hükümdarı denilmiş ve Avicenna adı verilmiştir. Bunun altını çiziyorum. İbn Sina için Avicenna denilmiş gençler. Tıbbın hükümdarı denilmiş. İslam dünyasında ise Şeyh el Reis adıyla anılmıştır gençler. Şeker hastalığını tespit etmiş, damar ve kalp hastalıklarını belirlemiştir. Çiziyoruz altını. Ufuk açısını ölçmeye yarayan azimut halkası adı verilen bir gözlem aleti yapmıştır gençler. Çizdim altını. Azimut halkası. İbn Sina deyince aklımıza El Kanun Fit Tıp gelecek. Avicenna gelecek. Şeyh el Reis gelecek. Şeker hastalığı, kalp hastalıklarını belirlemiş. Bunlar gelecek gençler. Ve azimut halkası da aklımıza gelecek gençler. Şimdi geçiyorum bir diğer bilim adamı olan İmam Gazali'ye. İslam filozofudur gençler İmam Gazali. Melikşah zamanında yaşamış, Nizamiye Medresesi'nde ders vermiştir. En önemli eserleri İhya-i Ulumiddin ve Kimya-i Saadet'tir gençler. Kabilecilik anlayışı ve körü körüne kabul edilen mezhepçiliğe karşıdır İmam Gazali gençler.
Kişinin mezhebi aklı yollarla bulmasını savunmuştur gençler. Şüphe gerçeğe ulaşmanın tek yoludur demiştir. Hemen kare içine alıyoruz. Şüphe gerçeğe ulaşmanın tek yoludur demiştir İmam Gazali. Geçiyorum. İbni Rüşd. Felsefeden tıbba pek çok alanda çalışmalar yapmıştır İbni Rüşd. Batı'da Averroes olarak anılmış ve Aristo'nun en büyük yorumcusu olarak kabul edilmiş. Latin İbni Rüştçülük denilen felsefe ve bilim ekolünü oluşturmuştur gençler. Batlamyus'un evren modelini eleştirmiş, güneş lekelerini ilk kez gözlemlemiş ve gözün retina tabakasının işlevini açıklamıştır gençler. Bir daha tekrar ediyorum. Güneş lekelerini ilk kez gözlemlemiş, gözün retina tabakasının işlevini açıklamış gençler. İbni Rüşd. Batı'da ne deniliyormuş? Averroes. Tamam. Geçiyorum diğer bilim adamlarına. Harezmi. Harezmi gençler Cebrin kurucusu olarak kabul edilir. Kindi ilk İslam felsefecisidir. Fergani ve Belhi astronomi alanında çalışmalar yapmışlardır. Biruni coğrafya, jeoloji, eczacılık çalışmalarıyla öne çıkan diğer alimlerdendir gençler. Bu 4 alimi, 5 alimi de bileceğiz gençler. Tamam, bunlar da önemli çalışmalar yapmış bilim adamlarımız. Bir de bizim ders kitabımızda mezhep imamları diye bir bölümümüz var gençler. İslam toplumunda ortaya çıkan sorunların İslam prensiplerine göre çözmek için ortaya koydukları fikirler ile önemli fayda sağlamışlardır gençler. Yani herhangi bir sorun olduğunda bunu İslam'a göre çözen kişi mezhep imamları gençler. 4 tane bilmemiz gereken mezhep imamı var. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafi ve İmam Ahmet bin Hanbel'dir gençler. 4 tane bilmemiz gereken mezhep imamları var. Geçiyorum. İslam medeniyetinde sanata gençler. İslam medeniyetinde sanat deyince aklımıza neler gelecek? Hangi mimari eserler gelecek? İslamiyet'ten önce İslami döneminde hangi süsleme sanatlarında gelişme görülmüş, bunlara bakacağız şimdi. Tüm İslam'ın ilk dönemlerinde putları hatırlatmamak düşüncesiyle dince yasak olarak nitelendirilen resim ve heykel sanatı gelişmemiştir gençler. Resim ve heykel sanatı Osmanlı'nın ilk dönemlerinde de gelişmiyor gençler. Daha çok Osmanlı'nın ilk dönemlerinde minyatür kullanılıyor. Mesela direkt resim yoktur Osmanlı Devleti'nde de.
İslam medeniyetinde ise daha çok mimari, hat yani güzel yazı, arabesk gibi süsleme sanatlarında gelişme görülmüştür gençler. Tamam? Mimari, hat ve arabesk. Peki arabesk ne? Binaların iç süslemelerinde ise hat sanatıyla arabesk denilen bitki motifleri ve geometrik şekillerden oluşan desen çalışmaları öne çıkmıştır gençler. Tamam? Bitki motiflerine biz arabesk diyoruz. Hat neydi? Hat, hat sanatı. Güzel yazı sanatı. Evet gençler. Emeviler döneminde Şam'da Ümeyye Cami, Kudüs'te Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa camileri yapılmıştır gençler. Abbasilerde ise Samarra'da Ulu Cami, Mısır'da Kayravan Camii, Endülüs Emevilerinde ise Kurtuba Camii ve Elhamra Sarayı oldukça ünlüdür gençler. Bizim İslam medeniyetinde sanatta bilmemiz gereken bütün şeyler bunlar gençler. Hat neydi? Arabesk neydi? En önemli mimari eserler neler? Kurtuba Camii, Elhamra Sarayı'nı unutmayacağız gençler. Hat'ın güzel yazı sanatı, güzel yazma sanatı olduğunu unutmayacağız. Sizlerle bugünkü konumuz bu kadar gençler. Bunları izleyip, bunlarla ilgili not tutup defterlerinize ve size attığım testleri tek tek çözmenizi istiyorum gençler. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.